Geldiniz. Ben Zehra Umut. Sizinle bu e, nesim, evet, Nesim boyaması hem de gül, renkli gülle yazı.
Renkli güller boyaması yapacak Zehra. Evet, renkli renkli güller boyaması yapacak Zehra bu sefer.
Aynısını yapacağım.
Evet, bu sefer bakalım aynısını yapabilecek mi?
Dişine taşımayacağım, kendime güveniyorum.
Kendine güveniyor Zehra. Bakalım bu sefer çok güzel olacak mı?
Çok bastırdım. Yanlış oldu. Salaya buladım. <laughs> Yaprakını.
Yapraktır o. Yok, yaprak değil, doğrudur o.
Gel. Gel ya. Yan.
Evet, doğrudur Zehra.
<laughs> Şaşkınım.
Orası doğrudur, yanlış değil.
Güzel olmadı mı arkadaşlar, bakın. Güzel boyadım. Bastırmakla boyuyorum.
Evet, bastırarak boyama yaptığı için renkler daha oturuyor, net bir şekilde oluyor. Ne kadar bastırırsa o kadar renkler daha net oluyor. Boşluk bırakmadığı zaman renkleri daha parlak oluyor. Şey, siz de bu tarz boyama videoları istiyorsanız mutlaka yorum kısmına yazın ya da bu tarz boyama değil de başka bir video istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Eğer e, mümkünse çekmeye çalışıyoruz yani.
Sizi için çekiyoruz arkadaşlar.
Evet, Zehra sizin için bu tarz videoları çekmeye çalışıyor. İstediğiniz bir video varsa.
Bakarak yapalım bunu. Bakın yanlış yok bende. Yanlış hiç olmadı. Bakın güzel olmuş mu? Boşlukları doldurayım, boşluk kalmasın, güzel olsun. Bakın bir yerde boşluk var mı? Boşluk varsa yoruma yazın.
Tamam, devam et. Gayet güzeldi.
Yeşil yaparım burayı.
Tamam, devam et oraya da. Yeşili istersen hepsini bir seferde yap. Aşağıdan doğru gel. O köklerinden başla istersen.
Güzel olmuş mu arkadaşlar? Bakın. Güzel yapmaya başladım.
Evet, rengi biraz daha netleşti. Daha güzel oluyor.
Burayı da boyayayım. Boşluk olmasın. Burayı boyayayım, bitsin burası da. Ben bunu yapacağım.
O yeşille işini bitir. Ondan sonra diğer renge geç.
Hı hı. Boşlukla boyayalım. Yapraklarını da yapayım.
Evet.
Yaprakları bitsin, öyle geçeceğim.
Resim ne kadar boyanıyor o kadar daha netleşiyor. O kadar daha güzelleşiyor.
Elim gitti. Elim ağrıdı be. Çok zor.
Yani arada çok bastırdığın içinde.
Resim yapmaktan elim ağrıdı. Çok zormuş.
Bakın güzel olmuş mu? Yapraklarını bitirdim. Boşluk kalmasın bir yerde. Tamam. Şimdi bu portakal yapacağım. Portakal. Yanlışım yok hiç. Onun gibi yapayım. Yanlış olmasın bir yerde. Yanlış olsa bana söyleyin arkadaşlar. Bakın güzel olmuş mu arkadaşlar? Güzel yapmaya başladım.
Evet, ne kadar boyuyorsan o kadar resim daha netleşiyor, daha güzelleşiyor.
Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Bitirdim. Şimdi kırmızı alalım. Kırmızı. Dur. Zehra Umut yazayım. Kendi ismimi yazacağım. Zehra Umut yazdım ismimi araya.
Evet, Zehra yazdın. Umut da yaz o zaman.
Umut. T. T.
Umut.
Yazdım.
<laughs> Evet.
Değişik oldu. Kalp de yaptım, size gelsin arkadaşlar. Çok güzel boyadım. Arkadaşlar bakın. Devam edelim de. Daha bitmedi. Azıcık kaldı da. Bunu da yapsam bitiyor. Açacak alalım. Açalım.
Ucu mu tükendi?
Evet.
Çok bastırarak yaptığın için ucu çabuk bitiyor. Ama bastırarak yaptığın için de rengi daha güzel oluyor. Boşlukta kalmıyor.
Devam edelim. Güzel olmadı mı arkadaşlar? Güzel olmuşsa abone beğeni yapın. Unutmayın. Anam ucu kırıldı. Kırıldı.
Kırıldıysa yeniden yap ucunu.
Tamam. Daha devam edelim.
O da bitti Zehra.
Bitti.
Tamam, bir resmi çevir arkadaşlar da görsün nasıl olmuş.
Ya.
Benziyor mu benzemiyor mu?
Beyazı çok beyazı.
Ha, evet, güzel olmuş. Eline sağlık. Ne yapıyoruz? Bir sonraki bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Eğer YouTube kanalımıza abone olmamışsanız abone olup bildirim kısmını açmayı unutmayın. Bir de videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Abone olun.
Evet, abone olmayı da unutmayın. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.